Sınava hazırlanıyorsunuz, değil mi? O formül kağıdınızda duran dört tane zarif Maxwell denklemi. Peki ya size bunların bir zamanlar yirmi denklemlik tam bir baş belası bir canavar olduğunu söylesem? İşte bugün o canavarı evcilleştiren adamın, yani Oliver Heaviside'ın ve fiziği sonsuza dek değiştiren o inanılmaz sadeleştirmenin hikayesine dalıyoruz. Eğer bir fizik sınavına giriyorsanız bu anlatacaklarım çok işinize yarayacak çünkü o ezberlemeye çalıştığınız dört denklemin arkasında müthiş bir hikaye var. Hadi başlayalım.
Peki, her şey nerede başlıyor? James Clerk Maxwell'ın o dahiyane ama bir o kadar da karmaşık, yani gerçekten akıl almaz derecede karmaşık orijinal çalışmasıyla.
İşte tam bu noktada sahneye kahramanımız çıkıyor, Oliver Heaviside. Bu sözler onun nasıl bir devle karşılaştığını ve pes etmeye hiç niyeti olmadığını bize en başından gösteriyor. Evet, yirmi. yirmi tane denklem. Bu sayıyı aklınızda tutun çünkü bu, o dönemdeki fizikçilerin çözmeye çalıştığı devasa bir bulmacanın sadece parça sayısı.
İşte o canavar tam olarak buydu. Maxwell teorisini Quaternion diye o zamanlar için bile aşırı karmaşık, hantal bir matematiksel dille yazmıştı. Yani bunu anlamak ve kullanmak neredeyse imkansızdı. Tam bir labirent gibiydi.
Peki bu labirentten çıkışı kim buldu? İşte o kişi, kuralları pek de umursamayan dahimiz Oliver Heaviside. Heaviside, bildiğimiz anlamda bir akademisyen değildi. Üniversite eğitimi yoktu, tamamen kendi kendini yetiştirmiş bir dahiydi. Bu yüzden de akademik çevreler onu hep biraz dışlardı. Ama o ne yaptı biliyor musunuz? Bu durumu bir güce çevirdi ve bugün bildiğimiz modern vektör analizinin temellerini attı.
İşte Heaviside'ın süper gücü buydu. Vektör analizi. Diverjans, bir şeyin bir noktadan ne kadar fışkırdığını gösteriyor. Düşünün ki bir su fıskiyesi gibi. Rotasyonel, yani curl ise bir şeyin bir nokta etrafında ne kadar döndüğünü ölçüyor. Girdap gibi. Sınav için aklınızda tutmanız gereken şey bu. Bu kavramları anlarsanız formülleri ezberlemenize gerek kalmaz. Mantığını kaparsınız.
Bu söz Heaviside'ı o kadar güzel anlatıyor ki, adam diyor ki, karmaşık olanla uğraşmayın, basit olan varken. Tam bir mühendis kafası, felsefe değil sonuç istiyordu. Ve işte geldik o büyük ana. Fiziğin tarihinin değiştiği, bugün hepimizin bildiği o meşhur denklemlerin doğduğu ana. İşte devrim bu. Ekranda gördüğünüz şey tam olarak bu. Soldaki o anlaşılmaz, korkutucu labirent, sağdaki o dört tane zarif, güçlü ve anlaşılır denkleme dönüşüyor. Bu sadece bir sadeleştirme değil, bu resmen fiziğin dilinde yapılmış bir devrimdi.
Hadi formül kağıdınıza geri dönelim. İlk denklem, o ters üçgen ve nokta, divergence demekti, hani fışkırma demiştik ya. İşte bu denklem diyor ki, manyetik alanın, yani B'nin fışkırması sıfırdır. Peki, sınav için bunu anlamı ne? Çok basit. Bir manyetik alanın tek bir kaynağı ya da tek bir sonu olamaz. Bu yüzden bir mıknatısı ne kadar kırarsanız kırın, asla tek bir kuzey ya da tek bir güney kutbu elde edemezsiniz. Alan çizgileri her zaman başladığı yere geri döner. İkinci denkleme bakalım. Yine diverjans var ama bu sefer elektrik alan, yani E için. Ve bu sefer sonuç sıfır değil. Neye eşit? İçerideki yük yoğunluğuna, yani rho'ya. İşte bu kadar. Sınav için özetimiz, elektrik alanlarının bir başlangıcı ve sonu vardır. Artı yüklerden fışkırır, eksi yüklerde son bulur. Manyetizmadan temel farkı bu. Üçüncü denklemde yeni bir arkadaşımız var. O ters üçgen ve çarpı işareti. Bu da rotasyonel, yani dönme demekti. Denklem ne diyor? Manyetik alan B zamanla T değişirse etrafında dönen bir elektrik alanı E oluşur. Sınavda bunu görürseniz aklınıza ne gelecek? Elektrik jeneratörleri, dinamolar. Prizden gelen elektriğin ta kendisi. İşte o sihirli bağlantı tam olarak bu denklem. Ve son denklemle tablo tamamlanıyor. Bu sefer manyetik alanın dönüşüne bakıyoruz. Diyor ki, dönen bir manyetik alan için iki şeye ihtiyacınız var. Ya bir elektrik akımı, J, ya da zamanla değişen bir elektrik alanı. İşte bu son parça yapbozu tamamlıyor ve bize gösteriyor ki elektrik ve manyetizma aslında aynı madalyonun iki farklı yüzü. Birbirlerinden ayrı düşünülemezler. Biri değişince diğeri oluşuyor. İşte doğanın o muhteşem uyumu. Ama durun, Heaviside'ın hikayesi burada bitmedi. Onun bir derdi daha vardı. Denklemlerin içindeki o sinir bozucu dört pi sayıları. Bu sözü çok seviyorum, adamın karakterini ortaya koyuyor. Diyor ki, bazıları bu dört pi'yi kutsal bir şey sanıyordu ama aslında tam bir baş belasıydı. Resmen matematiksel bir temizlik operasyonu başlatmış. Onun bu mücadelesi sayesinde bugün kullandığımız denklemler çok daha temiz, çok daha mantıklı. Yani formül kağıdınızdaki o sadeliği biraz da Heaviside'ın bu inatçılığına borçlusunuz. Sonuç olarak Heaviside bize ne öğretti? En karmaşık görünen fikirlerin bile doğru bir dille daha basit ve daha anlaşılır hale getirilebileceğini. Peki günümüz bilimindeki hangi karmaşık fikir kendi Heaviside'ını bekliyor? Belki de o kişi şu an bu sunumu dinleyen ve bir sonraki sınavına hazırlanan sizlerden biridir. Kim bilir?